Onu çek şöyle.
Fotoğraf çekmiyorum oğlum, durun siz.
Harbi bedava mı alıyor?
Veda mı?
Öyle söylesene.
Aynen aynen.
Canavar. Oğlum beni çek ya.
Orçun patlat şarkı Orçun, şimdi tam zaman.
Kaç kadeh kırıldı.
Çek çek.
Orçun patlat. Giriyor birader.
Bak beni arkadaş katil etmeyin.
Hasret rüzgarları çok erken esti.
Allah. Evet.
Savrulduk sevgilim dertlerden
Sevgilim.
Alın oğlum.
yana. Zamansız dökülen yapraklar gibi
Evet.
Ayrıldık.
ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Müslüm 2. Dağılın lan.
Hadi adam gibi doğru.
Zamansız dökülen yapraklar gibi ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Ama az az dök. Tek tek tek.
Hey!
Nasıl başlamıştık, bak
Koysana.
Bak nasıl be.
nasıl bitti.
Ali karşındaki en sevmediğin kişi gibi yumul.
En güzel duygular silindi gitti.
Dağılın.
Nasıl da sevmiştim, bilirsin seni.
Yorulma.
Beynime vurma.
Ayrıldık sevgilim, doymadım sana.
Beyler tamam bırak onu.
Nasıl da sevmiştim, bilirsin seni.
Hadi hep beraber. Urfa'nın etrafı. Hadi beyler.
Ayrıldık sevgilim.
Kes.
Dağlar aman aman.
O yana. Baba.
Dumanlı dağlar aman aman.
Var mı doğranacak? Doğranacak var mı?
Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar.
Hıyar var, hıyar, hıyar. Sen onun kabını.
Anaydan babaydan yardan
Beytiler!
Ayrı koyarlar.
ayrı koyarlar. Haydi! Nemrud'un kızı yandı
Bak içine baktınız.
Yandırdı.
beni.
Ver kabuğunu ben yerim onu.
Ama salatanın yarısını götürdün lan.
Kim
Hop.
Soymayı bilmiyorsan bırak soyma.
Zaten iki adet var.
Ya siktir de kabukla yiyin amına koyayım.
Baba!
Yıkandı mı?
Oğlum yıkanmamıştır ya. Sen soy soy
Sıfır yok.
Yeter artık ya, o kadar çektik.
ya soy.
Yeter yeter bas baba, o kadar uzun lan.
Yıkanmamış.